Sözümün baştan sona kadar yalan olduğunu söylediniz. Şimdi soruyorum. Bu ülkede milyonlarca işçi evinde mi, fabrikada mı? Yalan mı? Bu ülkede topladığınız bağışları 15 Temmuz şehitleri için nereye harcadınız? Deprem vergileri nereye harcadınız? Beşiktaş'ta ölen şehit polislerin yakınları için topladığınız parayı nereye harcadınız? Nerenize güvenelim biz sizin? Söyleyin. Ya diyorum ki çıkın, para toplayalım. Bu parayı biriktirelim. Şunu açıklayın. Bu toplanan parayla 2 ay bu ülkede işçiler çalışmayacak değil. İnsanların hala elektriği kesiliyor. Bu da mı iftira? Suyu kesiliyor. 65 yaşındaki insanlara sokağa çıkma diyorsunuz. Benim memleketimde çalgam satan, bekçilik yapan, mendil satan insanlar var. Sayın Cumhurbaşkanı çıkmış, en düşük emekli maaşını 1500 lira yaptım diyor. Ne güzel ya. Allah razı olsun. Asgari ücret 2300 lira bu ülkede. Neyin iftirası? O tır şoförüne yapılan muameleyi doğru mu buluyorsunuz? Bir tweet gözaltına alındı. O da bir tutukluluk. 2 gün tutuklu kaldı o. Sen bir avukatsın. Gözaltında kalınan süreler tutukluk ceza infazına sayılmıyor mu? Sayılmıyor mu? Bilmiyor musun bunu sen? Yalancı diyorsun ama. Bilmiyor musun bunu? Bakın ben neden korkuyorum biliyor musun? Ben bilen insandan korkmam. Ben cahilden de korkmam. Biri bildiğini bilir, biri bilmediğini. Yarı cahilden çok korkarım. Ne bildiğini bilir, ne bilmediğini. Uyuşturucu baronları çıkacak mı diyorsunuz? Bakın sarayın hukuk kuruluna. Kim var? Burhan Kuzu. Ne diyor hakim biliyor musunuz? Bir uyuşturucu baronun tahliyesi için bana baskı yaptı diyor. Ama bu lekeyi bize atıyorsunuz. Bu olacak şey mi? Terör diyorsunuz. 2010, 2011, 2012, 2013'te 3000 tane hakim ataması yapıldı. Ya bunlar şimdi terörist sıfatıyla yargılanıyor. Ne diyeceksiniz buna? Siz atadınız bunları. Ve bu teröristlerin vermiş olduğu kararla mahkum olanların infazını tartışıyoruz burada. Bundan büyük bir ayıp var mı bu ülke için? En ilginç, sarayın 145 bin lira yem gideri var.
Ya çok merak ettim. Bu Cumhurbaşkanı ne besliyor? Aslan, timsah, sırtlan, ne besliyor bu adam? Sonra aklıma geldi. Beyefendi organik besleniyor, organik. Yani yumurtasının tavuğu, etinin koyunu, sütü, peyniri. Beyefendi organik beslenmesinin yem parasını halkın vergisinden alıyor. İşte sizin itibarınız. Evet, evet, senin seviyen de belli. Senin seviyeni İstanbul'da gördük. Sen bir sus.